Herkese merhabalar. Ayşe'nin Lezzet Dünyası YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle yapımı oldukça kolay ve lezzetli bir tuzlu kurabiye tarifimiz var. Dilerseniz yapımına yavaş yavaş geçelim. Kurabiye için arkadaşlar gerekli malzemelerimiz var ve yapımına geçelim. 250 gram oda sıcaklığında margarinimiz var. Tereyağı da kullanabilirsiniz. 2 yemek kaşığı sirke, üzüm ya da elma sirkesi hiç fark etmez. 2 yemek kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 2 yemek kaşığı sıvı yağ ve 1 yumurta, 1 yumurtanın da akını ekleyelim. Elimizle yoğuralım arkadaşlar. Ben toplamda arkadaşlar 3,5 su bardağı un kullandım. Su bardağımın ölçüsü 200 mililitre. Klasik her evde bulunabilen su bardakları. Lütfen unu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Hamurumuzun kıvamını göstereceğim arkadaşlar. Siz o kıvama geldiğinde un artık eklemeyin. Şu şekilde arkadaşlar. Kıvamı oldukça yumuşak ve pürüzsüz bir hal aldı. Unu kontrollü bir şekilde eklemeyi unutmayalım. Daha sonra şekil vermeye başlayalım arkadaşlar. İsterseniz arkadaşlar bu şekilde arkadaşlar isterseniz yumurta sarısını sürebilirsiniz kesimini yapmadan önce. Bu da farklı bir yöntem oldu. Bunu da size göstermek istedim arkadaşlar. Şöyle bir şekillendirici var arkadaşlar elimde. Ben bu şekilde kesimini yaptım. Siz herhangi bir bıçakla ya da farklı pasta şekillendirici kaplarınız varsa o şekilde de kesimini yapabilirsiniz. Tüm malzemeleri arkadaşlar açıklama bölümüne ekledim. Aklınıza takılan bir soru olursa yorum kısmından yazarsanız size oradan yardımcı olmaya çalışırım. Diğer hamurlarımızı da arkadaşlar bu şekilde şekillendirelim. Tezgahımıza birkaç damla sıvı yağımızı ekleyelim arkadaşlar. Elimize yapışmasın. Yapışan bir hamur değil aslında arkadaşlar ama tezgah ya da masanızda açtığınız hamur yapışabilir.
Önce silindir şeklinde arkadaşlar yuvarlayalım. Daha sonra böyle ellerimizle ya da bir parmak ucuyla şeklini verelim. Kenarların düzelmesi için hamur kartıyla düzeltiyorum. Şekil vermek arkadaşlar tamamen sizin zevkinize bağlı. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. Gerçekten arkadaşlar asla bayatlamayan bir kurabiye. Emin olun birkaç gün oda sıcaklığında bile kalan kurabiyelerimiz. Yaptığımız bu malzemelerde arkadaşlar 10-12 kişilik kurabiye elde ettik. Oldukça bereketli bir kurabiye oldu. Yaptığımız bütün hamuru aynı şekilde veriyoruz arkadaşlar. Daha önce yapmış olduğum yumurta sarısını bu şekilde de dilimledikten sonra yumurta sarısını sürebilirsiniz. Bütün hepsini yağlı kağıt sermiş olduğumuz tepsinin üzerine alalım. Gün masalarında ya da günün herhangi bir öğününde çayın yanında rahatlıkla yapabileceğiniz ve lezzetli bir kurabiye arkadaşlar. Emin olun yaptıktan sonra kendi favorilerinizin arasında yer alacağından eminim. Yapımı ve tadı muhteşem. Ben arkadaşlar 180 derece önceden ısıtılmış fırında pişirdim. Her fırının pişirme derecesi ve süresi farklıdır. Lütfen ona da dikkat edelim. Tekrardan arkadaşlar bu şekilde sizin görmenizi de istiyorum şekil verdiğim hamuru. Dediğim gibi arkadaşlar bütün hamuru aynı şekilde veriyoruz. Ben videomu biraz uzatarak arkadaşlar yayınlamak istedim. Şekil vermenizi daha net ve güzel bir şekilde görmeniz için. Aynı işlemi arkadaşlar tekrarlıyoruz.
Yapmış olduğumuz kurabiyeleri arkadaşlar tepsinin üzerine alıyoruz. Aldıktan sonra arkadaşlar daha önce ayırmış olduğumuz bir tane yumurtanın sarısını bütün yapmış olduğumuz kurabiyelerin üzerine sürelim. Üzerine arkadaşlar süslemek için ben çörek otu ve susam kullandım. Dilerseniz arkadaşlar siz her ikisini de kullanabilirsiniz. İster çörek otu ya da dilerseniz de susamı tek kullanabilirsiniz. Ben biraz renk olsun diye hem susam hem de çörek otunu kullanmak istedim. Bu tamamen sizin damak zevkinize bağlı. Bütün kurabiyelerin üzerine yumurta sarısını sürdükten sonra susamı da serpiştirelim arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar hem susam hem çörek otunu da serpiştirdik. Ve dediğim gibi daha önceden 180 derece ısıtmış olduğum fırına gönderiyorum. Fırından pişti arkadaşlar. Şu şekilde size ilk sıcağıyla göstermek istiyorum. Daha net görünmesi için bir servis tabağına alalım. Emin olun arkadaşlar kıyır kıyır oldu. Görüntüsü kadar lezzeti de çok güzel oldu arkadaşlar. Şu şekilde arkadaşlar altı ve üstü eşit derecede kızardı. Bir tanesinin iç dokusunu da size göstermek istiyorum. Siz videomun son halini izlerken arkadaşlar ben de bir tarifimin daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu beğendiniz ise beğenmeyi, destek olmak amacıyla yorum kısmında da yorum yazarsanız çok sevinirim. Ve yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim butonunu açmayı unutmayın. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.